Aslında birazcık bence hala yardımlaşma duygusunu çok kaybetmedik. O da aslında tüketimi bir anlamda hani yardımlaşırken de tüketiyoruz ama ihtiyaca, yani şimdi artık hediye almak eskisi gibi değil.
O da değişti değil mi?
O da değişti tabii ya, oradaki alışkanlık da değişti.
Oradaki tarz da değişti.
O da bir alışveriş, o da bir tüketim ama oradaki alışveriş alışkanlık da değişti. Daha ihtiyaca yönelik hediyeler alınıyor, daha ihtiyaca yönelik hediyeler seçilmeye çalışılıyor. Biz hatta Vartabi'de işte sistemi geliştirirken o işte business'ını yazarken de şey dedik ya, insanlar ihtiyaçlarını satın alıyorlar ve artık her şey çok pahalı. Nasıl daha kolay ulaşılabilir? İnsanlar ihtiyaçlarını nasıl daha kolay giderebilir? Çünkü ne kadar maliyet kısılırsa o kadar iyi. Biz mesela işte liste diye bir özellik getirdik. İşte bir etkinliğiniz var, çocuğunuz okula başlıyor, yeni çocuğunuz oluyor, düğününüz var, doğum gününüz var. 50 bin liralık bir telefon almak çok zor ama 500 kişi bir araya gelip size işte 10'ar lira katkıda bulunup, doğru mu hesapladım, matematiğim kötüdür ama, ya da 100'er lira katkıda bulunup size o telefonu alabilir. İşte biz de sepete ekliyorsunuz ürünü, arkadaşlarınızla linkini paylaşıyorsunuz. Herkes bütçesi ne kadar el veriyorsa ona katkıda bulunuyor. Yani bu beyaz yakalılarda, evet, beyaz yakalılarda şey vardır.
Çok iyiymiş ya.
Hani birinin doğum günü, düğünü vardır. Masa masa gezilip para toplanır. İşte Gonca evleniyor, düğününe takı takacağız. O çünkü her şey o kadar dijital ki hani biz adetleri, gelenekleri, görenekleri bile dijital hale getirdik. Dijital imece koyduk adını da. Gerçekten öyle yani, biz imece kültürümüzde var. Evlenene yardım ederiz, çocuğu doğana yardım ederiz.
Güzelmiş, benim telefonda eskidi, doğum günüm de yaklaşıyor.
Evet, doğum gününüz de yaklaşıyor.
Tamam, sevdim ben bunu.
Listenizi yapın Vartabi'den ekleyin telefonu arkadaşlarınıza.
<laughs>
İnsanlara külfet de değil. Çünkü hani herkes bütçesine kadar el veriyorsa onun kadar katkıda bulunuyor. Orada bilgi güvenliğine de önem veriyoruz. Yani diyorsa ki tabii yani şimdi şey
Ha, kimin ne verdiği belli olmuyor değil mi? Ha, o da sıkıntı olmasın.
O da iyi.
de var, istiyorsa gerçi şey de var ama yani biz böyle birazcık toplum olarak şeyi çok severiz ya, hani bilinsin yaptığım, herkes görsün.
50 kuruşluk desteği de hiç ortaya çıkmaz.
Evet, o da var.
İstiyorsa göstersin adını ama istemiyorsa yok kardeşim bilmesin kimse benim ne yaptığımı diyorsa göstermeyebilir. Yani teknoloji öyle gelişiyor ki artık işte bir şey vardı pandemi döneminde ya, canlı yayın düğün siteleri kuruldu.
Tabii.
Yani gerçekten işte düğün davetiyenize bir QR kod koyuyorsunuz. O QR'ı okutuyorlar. Sizin düğününüze katılamıyor. Sayı sınırlı. Ama işte telefonundan sizin düğününüzü izliyor. İşte IBAN'ınıza takısını gönderiyor. Her şey çok dijitalleşti. Biz de yani biz Vartabi'de de hani dünya o kadar artık aslında alışveriş de çok dijital ama adetler, gelenekler, görenekler, yani her şey çok dijitalleşiyor. Birazcık o duygudan da çok uzaklaşmıyoruz aslında. Bu da aslında belki tüketimi tetikliyor. Yani orada bir duygu da veriyoruz çünkü. İşte ya kahramana da hediye aldım diyor ama kendi alışveriş duygusunu da tatmin ediyor. Size hediye de alabiliyor ama bunu dijital bir platformda yapıyor. Yerinden kalkmıyor, aramıyor, ihtiyacınızı öğreniyor.
Tüketiciyi yönlendirmek kolay ama tüketiciyi kandırmak eskisi kadar kolay değil.
Bağımlılıkta öyle bir şey var mı? Yani illa kendinize değil de oradaki başkasını almak da size haz verip ya evet oluyor mu?
Olabilir. Olabilir. Bir de benim dikkatini çekmek istediğim farklı bir nokta var Gonca Hoca'yı dinlerken. Direkt para ödemek insanları biraz daha düşündürüyor. O yüzden direkt para vermek biraz daha zor anladığım kadarıyla. Acaba o sebeple bu sitelere ya da bu platformlara yönelim artmış olabilir mi?
Tabii bir de şöyle bir şey var. Şimdi para vermek hem ayıp aslında tırnak içinde.
Hı hı.
Bir de gerçekten hani bazen para mutlu etmiyor. Yani niye etmiyor? Çünkü gerçekten o an bir telefona ihtiyacınız var. Ya yani ya da onun hayalini kuruyorsunuz ya da o ayakkabının hayalini kuruyorsunuz. Size para verildiğinde o elinize gelen nakit parayla kirayı ödeyebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü o an başka bir ihtiyacınız da olabilir. Ama size bir telefon alınırsa o hayalini kurduğunuz şeye kavuşmuş oluyorsunuz. Ama ona ulaşmanız da zor. Bireyselleşiyoruz ama bireyselleşirken bir yandan da hani çok aslında bunu şeylerde de çok görüyoruz. İşte bu mama hayvanların mama organizasyonlarında, okullardaki o işte çocukların kitaplara ulaşması, işte kırtasiye malzemelerine ulaşması. Yani biz yardımdan hala çok vazgeçmedik. Hediye almayı birazcık o bizim belki yardım duygumuzu, sevilme duygumuzu tetikliyor.
Hı hı.
Hediye almak da çünkü hani bilmiyorum siz tabii konunun uzmanısınız ama sevilmeyi de tetikleyen bir duygu.
Hı hı.
Biz böyle bir şey yaptık. Ben hani çok bizden sonra diğer pazar yerlerinin de bu örnek üzerinden yürüyeceğine inanıyorum. Çünkü bir insanın tek başına bir şeye sahip olması artık eskisi kadar kolay değil. Yani o 50 bin liralık telefonu alabilecek kişi sayısı çok kısıtlı. Ama o 50 bin liralık telefonun hayalini kuran çok fazla insan var. Küçük rakamlarla ona ulaşabilme imkanının sağlanması herkesin ihtiyacını gidermek oluyor.
Gonca.